Dünyasında sürdürmeye devam eder. Yaşadığı sanal dünyada etrafındaki cisimlere tıpkı gerçekmiş gibi dokunur, keyifle yemek yer, gülüp eğlenir. Filmdeki bir sahnede filmin başrol oyuncusu David doktoruyla konuşurken doktoru ona hayal ve gerçeği ayırt edip edemediğini sorar. David önce kendinden çok emin olarak ayırt edebildiğini söyler. Fakat geçmişine ait hafızasındaki anıları hatırlamaya çalıştıkça en sonunda kararsızlığa düşerek gerçeği ayırt edemediğini söyler. İlginç olan, filmin kahramanı tüm bu konuşmaları yaparken de kendisine izlettirilen hayali bir dünya içinde yaşamaktadır.
Wer ist der Mann im Restaurant? Wer ist er?
Kann ich nicht sagen.
Können Sie mir den Unterschied zwischen Traum und Realität erklären?
Natürlich können Sie es.
Denken Sie darüber nach. Denken Sie mit Ihrem Kopf. Sie haben einen Vertrag unterschrieben. So war es doch.
Irgendwas habe ich unterschrieben.
War der Mann aus dem Restaurant auch da? Lassen Sie Ihrem Kopf antworten.
Sie und ich haben einen Vertrag unterschrieben, Dave.
Ja.
So ist es gut. Wer ist Ellie?
Ich, ich weiß nicht, was real ist.
Filmde kendisine gösterilen yapay rüyalar içinde yaşayan David, önceleri yaşadıklarının gerçekliğine samimi olarak inanmaktadır. Bu durum pek çok insanın şu anda içinde yaşadığı hayat içinde geçerlidir. Çünkü insanlar muhatap oldukları görüntülerin, seslerin ya da hislerin bunların asılları olduklarını iddia ederler. Halbuki tüm bunlar zihinlerindeki kopyalar, yani asıllarına hiçbir zaman ulaşamayacakları hayallerdir. Bizim içinde bulunduğumuz durumda filmdeki oyuncunun konumuyla benzerlikler taşımaktadır. İçinde yaşadığımız dünyada her şey Allah'ın kontrolündedir ve her türlü detay imtihanın bir parçası olarak yaratılmıştır. Hayatı boyunca gördüğü tüm olayları, duyduğu tüm sesleri Allah'ın beyninde bir görüntü olarak yarattığını bilen bir insan, korkmak, boş yere sıkılıp üzülmek, paniğe kapılmak yerine hepimizin yaratıcısı olan, sonsuz merhametli ve şefkatli olan Allah'a tevekkül eder. Allah bir ayetinde şöyle buyurur.
Eğer Allah size yardım ederse artık sizi yenilgiye uğratacak yoktur. Ve eğer sizi yapayalnız ve yardımsız bırakacak olursa ondan sonra size yardım edecek kimdir? Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler.
Konumuzla ilgili geçtiğimiz yıllarda çevrilmiş bir diğer filmde The thirteenth Floor, yani on üçüncü kattır. bin dokuz yüz doksan dokuz Los Angeles, bir iş yerinin on üçüncü katı. Henning Fuller ve iş arkadaşı Douglas Hall son derece özel bir bilgisayar programı hazırlamışlardır. Bu programa girenler kendilerini bin dokuz yüz otuz yedi yılının Los Angeles'ında bulacaklardır. Ve burasıyla ilgili gereken tüm bilgiler beyinlerine aktarılacaktır. Bir gün Douglas Hall da simülatöre bağlanır ve kendini bambaşka bir kimlikle bu ilginç dünyanın içinde bulur. Yıl bin dokuz yüz otuz yedidir ve artık o bu sanal dünyada John Ferguson adlı bir banka veznedarıdır. Gerçekte ise bedeni bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir simülatöre bağlı olarak yatmaktadır. Douglas Hall'un katıldığı bu dünyada her şey son derece gerçekçidir. Arabalar, insanlar, kıyafetler. Kısacası her şey bin dokuz yüz otuz yedi yılının tüm özelliklerini taşımaktadır. Ancak bu görüntülerin hiçbiri gerçek değildir. Tüm bunlar Douglas Hall'un beyninde dışarıdan verilen elektrik sinyalleriyle oluşturulan görüntülerdir. Modern teknoloji bugün birçok insana yapay sinyallerin oluşturduğu hisleri tıpkı gerçekmiş gibi yaşatmaktadır. Örneğin bu kişiler ellerine taktıkları özel bir eldivenle olmayan bir kediyi sevdiklerini veya bir insanla tokalaştıklarını ya da sanal bir cisme dokunduklarını hissedebiliyorlar. Buradan çok önemli bir sonuç çıkmaktadır. Yaşadıklarınızın gerçek olduğu hissini duymanız için dış dünyanın varlığı şart değildir. Ashton, bin dokuz yüz otuz yedi yılında yaşayan karakterlerden biridir. Bir gün sistemin kurucularından Henning Fuller'ın yazdığı ve asla okumaması gereken bir mektubu okur ve büyük gerçeği öğrenir. O, bugüne kadar sanal bir dünyada yaşamıştır. Ashton son derece öfkelenmiştir. Hemen Douglas Hall'un yanına gider ve ondan gerçekleri anlatmasını ister.
You know, when I first read it, I thought it was a gag. You know, the world's a sham, fat chance. But I'm not stupid, Mister Hall. And all that stuff about going to the ends of the earth.
What stuff about the ends of the earth?
I did exactly what the letter said. I chose a place that I'd never go to. I tried to drive to Tucson. I figured, what the hell? Never been to the <laughs> countryside.
And I took that car out on the highway. I was going over fifty through that desert. After a while, I was the only car on the road. It was just me and the heat and the dust. And I did exactly what that letter said. Don't follow any road signs and don't stop for anything. Not even barricades. But just when I should have been getting closer to the city, something wasn't right. There was no movement, no life. Everything was still and quiet. And then I got out of the car, and what I saw scared me to the depths of my <laughs> miserable soul. It was true. It was all a sham. It ain't real.
Why would Fuller write to me about the limitations of the simulation? I know the limitations.
I'm asking the questions now. I want to know why. And now I want you to show me what is real. <laughs> Is this real? Is that real blood?
Oysa ne Douglas Hall'un duyduğu acı ve korku, ne de bacağından akan kan, yaşadığı dünyanın gerçek olduğunu ispatlamaz. Çünkü bu kişinin duyduğu hisler, hatta bacağından akan kan da yalnızca bir algıdır. Dolayısıyla bir kimsenin bu veya benzer hisleri yaşaması da maddi dünyanın varlığına yönelik bir delil olamaz.
Film ilerledikçe son derece çarpıcı bir gerçekle karşı karşıya kalırız. Bu kişilerin gerçek sandıkları hayatları da aslında simülasyonun bir parçasıdır. Yani gerçekte yaşadıkları tarih bin dokuz yüz doksan dokuz değil iki bin yirmi dörttür. Karakterler simülatör içinde simülatöre bağlanarak kademeli bir hayat yaşamaktadırlar ve sanal ortamdaki bu yaşantıları gerçeklerle son derece benzerdir.
Bu durum tıpkı rüya içinde rüya görmek gibidir. Rüyada da hiçbir maddesel gerçeklik olmamasına rağmen son derece gerçekçi duygular yaşayabilir, hatta uyuyup uyandığımızı bile zannedebiliriz.